Kapatalım tabii. Gerçeklerin üstünü örtelim böyle.
Konuşma, konuşma.
Haklı olduğumu biliyorsun tabii.
Alo.
Ömer neler oluyor? İlyas nerede? Telefonlarına çıkmıyor.
Beyefendi ateşlenmiş baygın yatıyor bizim evde. Asiye de başında. Ben de doktor götürmek için çıktım. Sana bunun iyi bir fikir olmadığını söylemiştim. Bak gördün mü? Sen ortadan kaybolunca yine dip dibeler.
Ya canım ben de keyfimden mi kayboldum? Yani bir sabah uyanıp işte ben iyileştim desem. İlyas inanır mıydı sence? İşte ameliyatım oldum, kurtuldum. Tamamen iyileştim deyip geleceğim bir ay içinde. Sen İlyas'ı al benim eve götür hemen. Senin evde kalırsa o kız dibinden ayrılmaz onun.
Bırak Allah aşkına ya. İşim gücüm kalmadı, İlyas'la Asiye'ye dadılık mı yapacağım? Ben elimden geleni yaptım. Evlendiniz de. Bundan sonra benden bir şey beklemeyin. Ben de işime gücüme bakacağım ya. O ikisiyle zaman kaybetmekten çok daha önemli hedeflerim var benim.
O bahsettiğin işi sana kimin verdiğini ışık hızıyla unuttum bakıyorum. O kızı derhal def ediyorsun evinden. Sonra İlyas'ın da o kızdan ümidini tamamen kesmesi için bir yol buluyorsun. Artık onu da mı evlendirirsin, ne yaparsın ben bilemem. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Helin. Anlaşıldı. İlyas'a da, sana da, işinize de, hepinizi Allah kahretsin. Yeter ya. Yeter.
Aa, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Merhaba.
Asiye.
Aa, Cemşit?
Buralardaydım da yukarı çıkmak istiyorsan götüreyim dedim. Gece taksi falan bulamazsın.
Şey oldu da İlyas bayağı bir hasta. Ben de Saliha'nın başını bırakmayayım dedim.
Oğlana bulaşmasın da. Çabuk hastalanıyor biliyorsun.
Yok yok. Mehmet odada zaten. Ben de gidecektim şimdi. Yani çıkıyordum. Zaten doktor gelecek. Benim bir kalmamın anlamı yok.
Tamam canım, git sen gideceksen. Biz buradayız zaten.
Ben arabada beklerim.
Tamam, ben Mehmet'i alıp geliyorum.
Nereye Asiye?
Sana geçmiş olsun. İlyas'ın ateşi çok yüksekti. Bakamadım. Zaten Mehmet'i de içerideki bir odada.
İsabetli olmuş. Yine de aynı evde olunca riskli biliyorsun. İyi ki gelmişim. Sen de çıkıyormuşsun zaten. Denk düştü. Yemek yedin mi? İyi, ben de yemedim. Gece gece uğraşmayalım şimdi. Gitmeden oturalım bir yerlerde yiyelim.
Niye gitti ki Asiye?
Ne yapacaksın Asiye'yi? Ben varım işte. Ömer de doktor getiriyor.
Yok.
Çok şey beklemiyor musun bu kızdan? Evlendin, barklandın. Hala seninle mi uğraşsın?
Yine o Cemşit dayandı kapıya değil mi? Duydum. Duydum hıyarın sesini.
Rahat bırak artık Asiye'yi. Sen yolunu çizdin. Hepimizi çok üzdün. Bırak artık, kaşıma.
Ya Saliha. Saliha. Ben mecburdum bunları yapmaya. Hepimiz için. Geleceğimiz için. Ya oğlumun geleceği için.
Aferin İlyas. Şimdi böyle mi avutuyorsun kendini? Yalnız oğlun geleceği nasıl kurduğunu öğrenince pek hoş karşılamayacak, ben sana söyleyeyim. İkiniz de kolay yoldan gitmek istiyorsunuz. Sen de Ömer de.
Kolay mı? Ya Saliha nasıl söylersin sen bunu ya? Ha? Ben memnun muyum bu durumdan zannediyorsun? Bir bak bakayım mutlu gözüküyor muyum sana?
Vallahi bir eli yağda bir eli balda mızmızlanıp duran oğlan çocuğu gibisin. Kusura bakma da. Hah, Ömerler de geldi. Hoş geldiniz doktor bey. Hastamız içeride, buyurun.
Merhaba. Geçmiş olsun. Neyiniz vardı?
Ya sabahtan beri bir kırıklık var üstümde. Sonra da ateşlendim. Öksürük falan her şey var.
Anladım. Bir kontrol edelim bakalım.
Asiye gitti mi?
Gitti de ne bu sinir?
Hanımefendi, dezenfektan, alkol, tentürdiyot gibi bir şey var mı yanınızda? Yanıma almayı unutmuşum da.
Banyoda olacaktı, ben bir bakayım.
Sağ olun.
Helin. Ya gitmiş zaten Asiye. Merak etme. Ben geldiğimde yoktu burada. Tamam konuşuruz. Ararım yine ben seni.
Artık eline dakika dakika rapor mu veriyorsun? Ne oluyor? Ne biçim hasta bu kadın? Neler çeviriyorsunuz siz Ömer? Ölüm döşeğinde bunlarla mı uğraşıyor bu kadın? Hani ameliyata girmişti?
Bana bak Saliha. Eğer bana bir kelime daha soracak olursan çok fena olacak. Bir işlerime karışma artık sen, anladın mı?
Ama o da sevdi burayı. Bak <laughs> keyfi yerinde. Hadi oğlum ver siparişini. Sopalı et mi dedim? Kuzu pirzola.
Teşekkürler.
Sadece şimdi alabalık istersin.
Ya ya.
Et yaptıralım mı ortaya? Yanına da ince kıyım salata. Çok güzel salata yapıyorlar bunlar. Böyle otlu motlu.
Olur.
Tavuk kanat falan istersen.
Yok yok, et iyi olur. İyi ki geldik. Sıkılmışım kaç gündür. İyi geldi.
Birazcık da sana hizmet etsinler.
Ne yapıyorsunuz? Kafeye gelsenize. Bir şeyler içer laflarız.
Hoş geldiniz. Bir arzunuz var mı? Tamam, Hulusi ben buradayım zaten. Söylerseniz yardımcı olmaya çalışırım. Neyse tamam, ben şimdi ilgileneceğim, gelirim. Afiyet olsun. Hoş geldin abi. Gelsene yanımıza.
Yok. Tahirler gelecek, onları bekliyorum.
Allah Allah. Tahir abi akşamüstü buradaydı. Yani İlyas'a baktı gitti. Hali de çok kötüydü. Gene mi gelecekmiş?
Bilmem. Belki Ayça tek başına gelir. Belli mi olur?
Ömer, bak bu işin sonu kötü. Manyak mısın sen ya? Ne işin var senin o kadınla?
Evet manyağım. Var mı bir diyeceğim ha?
Var abicim. Var da ben söylemeyeyim. Neyse. Ben çıkıyorum. Dükkanı siz kapatırsınız artık.
Of. <clears throat> Vallahi kendime geldim ya. Bir ara gidiyorum sandım Salih. Sağ ol.
Aman ben ne yaptım ki? Esas Asiye uğraştı durdu. Yalnız ben sana söyleyeyim. Senin hanım takipte. Asiye'nin burada olmasına hiç hoşlanmamış. Ömer hesap veriyordu telefonda, duydum.
Yok ya. Takip edecek halim var. Ya Ömer hasta dediyse o da merak etmiştir işte.
Ya sen bunun gerçekten hasta olduğuna inanıyor musun? Yani birden iyileşip geliverirse hiç şaşmam.
Keşke. Ama böyle mucizeler pek olmuyor biliyorsun.
Yani. Ya sen gözünle gördün mü raporları? Baktın değil mi? Eminsin yani.
Yani hastalığına pek bulaştırmıyor beni. Uzak tutuyor. Yani hayatının o kısmını pek paylaşmak istemiyor benimle.
Bunu da böyle çözmüş demek ki. Vallahi bana kalırsa seni uzak tutmasının başka nedenleri var ama hadi hayırlısı.
Salih, senin bildiğin bir şey mi var?
Ay ben ne bileceğim canım. Görünen köy kılavuz istemez. Ama siz erkekler işinize gelmeyenleri görmeyiveriyorsunuz tabii.
Alo.
Pelin neredesin? İlk uçakla yanına geleceğim senin.
Canım. Hastaydın sen, ne oldu, iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim. Sen artık nerede olduğunu söyleyecek misin bana?
Canım konuşmuştuk bunu ama. Ben bu süreç içinde yalnız olacağım. Ameliyat var yarın. Yalnız olmak istiyorum. Lütfen.
Ya hastalığının sonuna kadar yanında olacağım diye evlenmedim mi ben seninle?
Biliyorum aşkım ama bu benim seçimim. Saygı göster lütfen.
Peki. O zaman şöyle yapalım. Eğer yanına gelmiyorsam ben de evlilik iptali davası açıyorum. Bu da benim seçimim. Bir zahmet sen de buna saygı gösterirsin değil mi?
Tamam. Biraz düşüneyim. Ararım ben seni yarın sabah. Yarın sabah. Tamam.
Vallahi çok iyi oldu bu tavrı koyman. Ne dedi evlilik iptalini duyunca?
Valla açıkçası pek bir şey demedi. Kapattı.
Çok affedersin ya. Sen 2 dakika otur, hemen geliyorum, tamam? Geliyorum hemen. Efendim?
Bana bak Ömer, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Neler çeviriyorsunuz arkamdan?
Ne diyorsun sen Helin?
Sakın beni aptal yerine koyayım deme. Hani İlyas baygın yatıyordu?
Evet, doktor götürdüm biliyorsun.
Şimdi de ayılmış. Beni görmeye gelecekmiş. Eğer izin vermezsem de evlilik iptal davası açacakmış. Neler oluyor Ömer?
Ben de anlamadım ki. Evde değilim ben şu an. Ya aslına bakarsan Saliha seninle konuştuğumu duymuş. Yani çok kötü birbirimize girdik, kavga ettik. Ben de kapıyı vurup çıktım. Kesin arkamdan İlyas'ı o kıllandırdı. Allah kahretsin ya.
Beni senin problemlerin hiç mi hiç ilgilendirmiyor. Hemen gidip İlyas'ı bu saçma sapan fikirden vazgeçiriyorsun. Anlaşıldı mı? Yoksa dediğimi yapar hepinizi silerim. Şu ana kadar size verdiklerimi de burnunuzdan fitil fitil getiririm. Oyun oynamayın insanla.
Ayça ne olursun kusuruma bakma ya. Benim çok acil gitmem lazım. Ya aslında sana çok da ihtiyacım vardı. Çok sıkılmıştım ama...
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Uyuyan adamı evde bırakıp geldim. Senin yüzünden rezil olacağım.
Ya ne var bunda canım? Hem yani iki arkadaş bir araya gelip iki çift laf edemez mi? Değil mi? Yani ne var rezil olacak bunda? Ayrıca hani gizli saklı bir iş çeviriyor olsak burada mı buluşuruz? Değil mi? Ha? Hadi kalk gidelim. Hadi kalk bırakayım seni.
Ne şeker şey değil mi?
Biz de bu gece sözlendik kendi aramızda. Bizim de sizinki gibi tatlı bir bebeğimiz olur inşallah.
Ne güzel, tebrik ederim. Allah tamamını erdirsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok tatlı gerçekten. Adı ne?
Mehmet.
Boş ver, sıkılma. Hayallerini yıkmayalım şimdi. Ne var işte, bize aile sanmışlar.
Yok, biz de bir çeşit aileyiz zaten. Yani ben ailem olarak görüyorum sizi.